Efendim herkese merhabalar. Konut yatırımında dikkat edilecek hususlar konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. 15. maddeyi işlemiştik. 16. maddedeyiz şu anda. 15, 16. Likiditesi yüksek, nakitte hızlı dönen yerleri tercih edin. Yani kolay paraya çevrilebilir. Nakit olarak kolay paraya çevrilebilir. Likiditesi yüksek yerleri tercih edin. Merkeze uzak, yarısı boş projelerin satılması, dublekslerin, villaların satılması zordur. Bunların satılmasına karşın ihtiyaç olduğu için 1+1'lerin kiraya verilmesi ve satılması da üniversite çevrelerinde daha kolay olacaktır. Dolayısıyla da yani hızlı arsa en zor nakite dönülecek bir üründür. 10.000 öğrencili üniversitelerin yanında 1+1 dairelerin kiraya verilmesi veya satılması da kolaydır. Dolayısıyla likiditesi yüksek yerlerin tercih edilmesi konusu. 17. Aidatı düşük olan veya olacak projelerden daire alın. Aidatlar son dönemde artıyor, artmaya devam ediyor. Residence'lar var biliyorsunuz. Onlarda da havuzlar, güvenlik, otopark, birçok maliyetler söz konusu. 1+1'in neredeyse 1500 lirayı bulan aidatların olduğu bir dönemdeyiz. Dolayısıyla da aidat konusu kiralamayı hızlandırma noktasında da çok önemli bir konu olmakta. 18. Topraktan yerine yerleşmiş projeleri tercih edin. Natamam yerine teslim edilmiş projeleri, teslim edilmiş proje yerine yerleşmiş projeyi, yerleşmiş proje yerine de kiracılı daireyi tercih edin diyoruz. Neden böyle? Çünkü oturmuş bir projede ve kiracıları belli olan bir projede. Çünkü bazı projelerde bir dillenme söz konusu. İşte bu projede şu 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 tarz insanlar yer almakta. Biz bu projeye taşınmayız, kiralamayız şeklinde konular olabilmekte. Dolayısıyla da bizim amacımız yatırım. Yatırım olduğu için de bir an evvel kiraya verilmesi noktasında olaya bakıyoruz. 19. Projeyi profesyonel pazarlama yapan firmalardan alın. Neden? İyi pazarlama hızlı satışı getirir, hızlı satışta hızlı prim demektir. Yani bir proje düşünün, 2 yıldır satılmıyor daireleri. Veya 3 yıldır satılmıyor. Yarısı satılmış. Kimse taşınmıyor, oturmuyor. Oturanların yarısı farklı insanlar.
Dolayısıyla da böyle bir proje mi yoksa bir an evvel insanların oturmak için beklediği bir proje mi? Bu da önemli. Yani projeyi profesyonel pazarlama yapan büyük bir firmadan aldığınız zaman tamam belki rakamlar yüksektir ama işçilik kaliteli olması ve hemen kiraya verilmesi ve hızlı prim yapması söz konusu olabilir. 20. Almak için mevcut mülkünüzü satmakta acele etmeyin. Bu da enteresan bir konu. Yani işte fırsatı kaçırıyoruz. Hemen bir an önce satalım. Sattın, ucuza satman gerekiyor hızlı satman için. Ucuza sattığın zaman zarar ediyorsun veya rayicin altında vermek zorundasın. Peki satamazsan fırsatı kaçırırım. Yani hiçbir zaman gayrimenkulde fırsatlar bitmez. Dolayısıyla da hiç acele edecek bir şey yok ve mülkünüzü satarken de efendim şudur budur diye bir kendinizi sıkıntıya sokacak bir durum olmadığını düşünüyorum. 21. Uzun vadeli düşünün. Uzun vadede prim yapar mı? Gelişen bölge mi? Gelişen şehrin akslarında mı? Acaba fırsatları kaçırıyor muyum? Yine bu da aynı bir düşünce mantalite meselesi. Burada da hemen işte alayım, satayım. Tabii o da bir şey. Yani 450 bin liralık bir daireyi 300 bin liraya alıp sonra emlakçı 3 ay içerisinde 375 bin, 400 bine sattığı zaman bu da bir yatırım türü ama yani genelde uzun vadeli düşünmekte fayda var. Yani banka kredisiyle 3 tane 1+1 aldınız. 10 yıllık şeyde kendi kiracısı kendisini ödüyor taksit. Şimdi bu bir yatırım, yani bu uzun dönemli bir yapılması gereken bir yatırım, düşünülmesi gereken. Arazi arsa konusu zaten uzun dönemli 5-10 yıllık en az düşünülmesi gereken projeler. Çünkü nüfusla alakalı, nüfus ilerler, imara açılır bölgeler ve sizin araziniz bir anda arsaya dönüşür ve prim yapar. 22. Arsası değerlenecek projelerden alın. Şehrin gelişen akslarında ise bina veya okul, hastane, metro ve benzeri yakınsa ya da yapılma ihtimali varsa arsası değerlenecektir. Arsa değerlenirse bina değerlenir, bina değerlenirse daire değerlenir. Yani arsanın gelişme noktalarına da bakmakta fayda var. 23. Hemen kiraya veririm diye hesap yapmayın. Şimdi aldım, hemen kiraya veririm. Banka kredisiyle aldım, hemen kiraya veririm. Ya veremezseniz, 3 ay veremediğinizi düşünün, 6 ay veremediğinizi. Yani çok iyi araştırılması gerekiyor. Yani aidatı yüksek. Yani 10 yılda geçse kiraya veremiyorsunuz, düşünün. Yani o zaman adama aidatının da yarısını ben mi ödeyeyim diyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Yani bütün bu konuların düşünülmesi gerekiyor ve ona göre bir yatırım planının oluşturulması lazım. Yani gözü kapalı bir yatırım yaptığınızda bitmez site. Hadi site bitti diyelim, satamazsınız. Hadi satabildiniz, kiraya veremezsiniz. Yani Ona göre de projelerin ekonomik durumlar, ekonominin konjonktürü, döngü, gayrimenkul döngüsü artıyor mu azalıyor mu? Yani birçok faktör var. Bu faktörlere göre konut yatırımı yapılması gerekiyor. Konut yatırımında dikkat edilecek hususlar konusunu bu videoyla bitiriyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.